Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni PUBG Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte efsane kurgulara ve efsane gerçeklere bakacağız arkadaşlar. Bakalım neler varmış hep beraber göreceğiz. Gördüğünüz gibi uzi'ye 8x takma bile gelmiş. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar videoya like atabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Güzel bir kurgu videoyla başlıyoruz galiba. Bayağı uğraşılmış yalnız. Çok iyiymiş. Ben seviyorum böyle videoları ya. Bir emek gerektiriyor ya bir de. Bakalım buradan olacak. Yaptı mı onu? Yaptı. Arkadaşlar peki sizce bu gerçek mi yoksa kurgu mu? Buradan olacak. Bakayım. Aa, intikam videoları. Bak bu da güzel oluyor. Aşağıda yüksek ihtimal onu vuracak. Genelde öyle oluyor. Bak. Vurup kıyafetlerini almış bile. Güzel bir video.
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not.
Şu an bütün kalbim parçalandı yemin ediyorum. Kalbi parçalananlar like atsın arkadaşlar aşağıdan. Vurdu mu lan? Ben vurduğunu görmedim bile ha.
Big Daddy Kane in here, nah, I ain't
Hadi bakayım Ahmet ne yapacaksın?
I'ma go get it. Look at you niggas, I swear you not fitted.
Ahmet bu arada güzel kapatmış. Yapma onu Ahmet. Ahmet yapma onu. Yaptı mı? Yaptı vallahi yaptı. Harbiden helal olsun çocuğa. Çok iyi hareketti Ahmet. Eline sağlık. Ah bir de bunlar var. Arkadaşlar uzun zamandır hileciler videosu çekmiyoruz. Yeni nasıl hileler gelmiş? Onun videosunu çekeyim mi? Aşağı yorum olarak yazın. İstiyorsanız onun da videosunu çekeceğim. Gelsin yazmanız yeterli.
Hacker.
Eğer o mermiler o şekilde oraya konduysa bu işte bir şeylik, bir terslik vardır.
Спасибо.
Nereye varacak son acaba? <laughs> Yani belli, anladın mı? Yine güzel bir kurguyla karşı karşıyayız. Bakalım burada ne olacak? Seviyorum ben böyle videoları. Cidden hoşuma gidiyor ya. Bir farklı tat katıyor. Bak ona bağırdı, alkışladı. O ona öpücük atıyor. Yüksek ihtimal şimdi biri birine güvenecek orada. Bak o ona güvendi, arabasına biniyor. Bak güvendi adamı nereye çekti gördünüz mü? Vurma beni diyor, vurma. La vurdu. Allah'tan aşağıda kankası varmış. Ben bunun aynısını TikTok'ta çektim. Bu arada çok daha güzelini çektim biliyor musunuz? Ki bu videolardan çok çok daha önce çekmiştim.
I want to fuck PUBG company. I want to fuck everybody in the PUBG company. I want to fuck the admins. Look me motherfuckers, I have 50 accounts, he has banned 10 years.
<laughs>
You let the hack he play in the game and you come to me.
Bak pingi var diye geri attı adam arkaya ya.
Why? Because you are motherfuckers. You just need money.
Genelde bu şarkıyla olan videolar güzel oluyor. Hadi bakayım. Nina. Yukarıda daha demin karşılaşmışlar mıydı? Ben videonun başını kaçırdım. Demek ki karşılaştılar ki o hareketi yapıyor. Bu arada arkadaşlar videoyu şu an tam buraya kadar izleyen arkadaşlar aşağıya M416 olur, AKM olur. Herhangi bir silah ismi yazarlarsa onlara kalp ve yorum atacağım. Uzun zamandır yapmıyoruz bunu.
جاب لي ال bot.
Aşağı inmişken de videoya bir like atarsanız, kanala abone olursanız 10 numara olur. Bekliyorum yorumları, haberiniz olsun.
لك جاب لي ال bot. لك أنا طاير جاب لي خرب عرضه.
Hemen kalpleri tak tak yapıştıracağım hızlıca.
لك بدك قلت له انفضح عرضنا هذا ال bot يفضح عرضه.
İki kafa, iki kafa attım diyor. Beni sevmedi diyor. Ya da iki kafa mı yedi? Ne oldu? Anlamadım muhabbeti. Bak yine bir dalga geçme. Yine geldi bir dalga geçme. Yapma işte. O zehirli oku verme. Dalga geçme adamla. Ne olacak bakalım. Geliyor bak. Ama kurgu bence bu. Neden biliyor musunuz? Çünkü daha demin de vuran bunun karşısındaki adamdı. Bir yüksek ihtimal bunların ikisi arkadaş. Sürekli böyle video atıyorlar. Yukarıda zaten kill sayısı falan yok.
عيب يعني. واد صاحبي واقف فوق على الصندوق.
Aha geldi. Buyurun arkadaşlar. Uzi'ye 8x kim takılmaz demiş. Buyurun. Uzi'ye 8x taktı adam. Sizce bu kurgu mu yoksa gerçek mi? Onun da yorumunu aşağıya size bırakıyorum. Adam Uzi'ye 8x taktı abi. İşte edit bu ya.
Yarı.
Oha! Oha! Karşıdaki tiplere bak. Hareketi yaptım şimdi arkana bak diyor herhalde. Ha yok olmadı. Ha şimdi gelecek. Güzel. Güzel kurgu. Aha. Victor Reis'siz olmazsa olmaz arkadaşlar. Biliyorsunuz bu video. <laughs> Ağlıyor bak çocuk da şurada ağlıyor. <laughs> Çok iyi olmuş. Çok güzel olmuş. Bak yine attı. Zehirli oku attı arkadaşlar. Geliyor. Bu seferki bu arada gerçek gibi. Kill sayısı falan normal. Aynen öyle gerçek. Bitirdi, direkt bitirdi adamı ya. Helal. Yapmazsa olmaz bu hareketi. Aa vuramadı lan. Toki'ye uçacağını bildiğim için bekliyorum. Ha daha deminki videonun nasıl yapıldığı mı bu? Aynen. Tamam okey. Bak daha deminki videonun nasıl yapıldı. Havada vuramamıştı ya AVM ile. Yine ne çıkacak acaba karşısına? <laughs> Victor oha. Yuh. Ben 3 tane bekliyordum, 7 tane çıktı. Ne olacak acaba? Nereye varacak? Hadi canım. Videoya bak. Çok iyi. Çok iyi. Uzun zamandır izlediğim en iyi kurgulardandı.
نط له بقى انت من فوق، اعمل له الحركة اللي هي الايه.
Gerçek mi? Bilemedim. Ama vuruş çok iyiydi. Don't kill Victor. Victor'u öldürme. Seviyorum diyor. Hiçbir şey anlamadım videodan arkadaşlar. Anlamaya çalıştım ama beynim yetmedi herhalde. Ben anlamadım orayı. Kafam error verdi orada. Ne çıkacağını hepimiz biliyoruz ha. Reis ne yapacak? Kız kıyafeti mi giyecek? Aynen. Victor Reis kız kıyafeti giydi. <laughs>
Okay.
Şarkının sesi niye bu kadar az geliyor? Artacak yüksek ihtimal. Hah, arttı. Diyor ki bootcamp'e gel diyor. Yiyorsa bootcamp'e gel, orada karşılaşalım diyor. Bakalım. Yine çekti silahı. Aha gel. Geldi mi? Nerede? Karşıda. Vurdu. Vallahi vurdu. <laughs> Kaç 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 kaç.
Run.
Güzel gördü, kaçtı bu arada. Aga be. Ama güzel pusu kurmuş. Bak yine karşılaştılar, alacak intikamı. Bu arada yukarıda kill sayısını kapatmış haritayla. Kurgu baba bu. Kurgu yani. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız aşağı inip bir like atarak ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Aşağıya da herhangi bir silah ismi yazanlara kalp yorum atacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.